Merve?
Ay.
Korkma. Korkma tamam benim. İyi misin?
Ya iyiyim. Ya iyiyim de şey oldu, dalmışım. İrkildim ondan.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ya dün Ayda gelince bu çiçekler yarım kalmıştı.
Ee?
Ee, tamamlayayım dedim ama yağmurdan toprak böyle çamur olmuş biraz. Sonra bu fideleri gördüm. Bunları dikeyim dedim. Ee, ama olmuş mu ki? Yani biraz beceriksizce oldu sanki. Eğer olmamışsa sökeyim baştan dikeyim ben bunları.
Merveciğim onlar olmuş tamam.
Hı.
Sen gelsene bir şöyle, bırak orayı şimdi. Sen kaçtan beri buradasın?
İşte gün doğuyordu geldiğimde.
Gün doğuyordu geldiğinde. Peki kahvaltı yaptın mı?
Yok. Ee, ben zaten gideyim. Ya evet evet ben gideyim, böyle rahatsız ediyorum sizi değil mi? Ee, ben her yerden gideyim zaten. Herkes de benden gitsin. Ee, anladım ben ya, tamam. Ben, ha, gideyim ben.
Tamam. Yani madem gitmek istiyorsun, o zaman şöyle yapalım. Şimdi seradan çık, sonra sağa dön, sokağın ucuna doğru yürü.
Ben kendim giderim canım ya, taksiye falan atlarım buradan.
Yok öyle taksiyle falan olmaz. Sen sağa dön, sokağın ucuna doğru yürü. Tamam mı? Yürüdün mü?
Hı.
Ee, fazla uzak değil zaten. Sokağı bitirince tam karşıda bizim Mehmet var. Mehmet. On numara simit getiriyor. Sen oradan simit kap gel, ben de çayı demleyeyim.
Simit.
Simit tabii. Hiç gerek yok onlara. Alma yanına bir şey. Sen o Mehmet'e beni Vedat abi yolladı de. Sana şöyle güzelinden üç tane çıtır simit versin.
Hı.
Hadi. Kapışıyorlar vallahi, o simitleri kalmayacak sonra.
Tamam.
Hadi hadi.
Tamam.
Yani tamam bir serpme kahvaltı değil. Kabul. Ama kuru kuru simit yemene de gerek yok.
Ha?
Simite diyorum. Katık yap diyorum şuradan bir şeyler. Ha beğenmediysen o başka tabii.
Yok yok. Ondan değil ya. Yani ben ne yaptığımı, ne yediğimi falan hiç bilmiyorum ki. Kusura bakma.
Yok rica ederim de sofrada sorun yok yani.
Yok, çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hani bir yerinde bir sorun varsa eğer Bir sorun varsa yani ortada, mesela hani olur ya, şimdi orada bal var. Bir tane sinek geldi o bala düştü. Öyle bir durumda acaba balı komple mi atmak lazım? Hani yoksa sineği mi çıkarıp atmak lazım? Bence bunu iyice bir düşünmek lazım.
Ya ona öyle sinek demesek mesela arı olsa o. Çünkü ben sinek deyince böyle içim bir kötü oldu.
Tamam, arı olsun. Hatta seni mi kıracağız ya? Kelebek olsun.
Ama kelebek düşerse yazık olur kelebeğe. O yüzden ben kelebeğin düşeceğini anladığım zaman balın ağzını kapatırım.
Çok güzel yaparsın.
Demir Bey anlattı galiba her şeyi. Yani şirkette sinirlendiğimi falan. Evliliğimde sorunlar olduğunu biliyor gibisin.
Yok aslında pek bir şey bilmiyorum da. Bu havada sabahın köründe çıkıp seraya geldiğine göre gece canını sıkan bir şey olmuş demektir.
Oldu, evet. Ya gerçekten kusura bakma. Yani böyle habersiz seraya geldim. Ne bileyim izinsiz fideleri diktim falan. Yani Demir Bey'e bir iyilik yaptım. Resmen ben senin başına kaldım ya. Zaten ben bu aralar herkesin başına kalıyorum. Yani selam veren borç çıkıyor bana.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen az bile fide dikmişsin. Sen gerçekten kafana estiği zaman çık gel. Sen de voltajı yüksek görüyorum. Onların toprağa akması lazım.
Sağ ol Vedat Bey.
Bey mi? Bey nereden çıktı şimdi ya? Vedat yeter.
Tamam.
Bir çay daha.
Ee, yok ya ben şirkete gideyim artık. Teşekkür ederim kahvaltı için. Ayrıca bana katlandığın için de sağ ol.
Oho. Sen dertlerde daha başlangıç aşamasındasın. Ben burada her gün advanced seviyede bir Demir Erendil'le uğraşıyorum ya. Ha şöyle ya. Ne güzel. E hadi yürü. Sana bir taksi bulalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.